on beş Temmuz'daki roller. Zatına muhterem öyle diyordu. Bu bir tiyatro, bir güdümlü organizasyon. Öyle ya, herkes kırk yıl boyunca bu oyuna hazırlanmıştı. Askerin, polisin, siyasetin, adaletin kulvarında eğitim almış, kendince nüfuz edinerek tertiplemişlerdi bu oyunu. Biçilen roller o biçim seçilerek tevdi edilmişti oyunculara. Ki gün ve saati gelince rol üstlenenler perde dediğinde sahne aldı herkes kendisine özgü konumlandığı yerde. Kimi devletin savaş uçaklarıyla meclisin tepesine tepesine güller dökme görevini üstlendi. Kimi de helikopterlerden cadde ve sokaktaki ahalinin üzerine karanfiller saçtı. Kimi fon müziği olarak köprüleri, yolları, şehirlerin giriş çıkışlarını tanklarla tutup yüksek dozajlı ses tonuyla Gül Döktüm Yollarına şarkısını seslendirdi. Kimi de özel güvenlik kimliğiyle oyuna karşı hamle yapıldığında cezalandırmak için yumurta atma görevini icra etti. Kimi de öylesine kendini rolüne kaptırmıştı ki ülkenin cumhurbaşkanına havadan ve karadan çiçek ve güller yağdırmanın peşine düştü. E oyunda bir de kahramanlıklar destanı gerekli diye not düşülmüş. İlla ki kan akmalı. Öyle de yapıldı. Kadın, çocuk, genç, iki yüz elli kişi seçildi bunun için. Rol icabı ölü taklidi yapıp şehit gösterilecekti. Ama ne olduysa karanfilleri, gülleri, çiçekleri döken tanklardan, uçak savarlardan, helikopterlerden yanlışlıkla başka şeyler döküldü. Ve o zayiat yaşandı. iki yüz elli bir kişi iş kazasına uğradı. Ne diyeceksin? Komutun etkisiyle rollerini öylesine kendilerini kaptırmışlar ki arkalarında bir de iki binin üzerinde gazi olsunlar diye yaralı bıraktılar. Kimileri de sakat bırakıldı. Tabii bir de yakılan yıkılan yerler oldu mevcut iş kazası nedeniyle. E güdümlü olmanın oyununun bedeli olsa gerek. İşte o gece bizim o zat-ı namuhterem tiyatro dediği bu oyunu nasıl izleyebilir telaşına düşmüştü. Çok büyük uğraşlar vermişti o gece. Öyle ki jet özel uçak bulamamış, tarifeli uçakla İstanbul'a inmişti. Ne var ki gecenin bir vakti oyun başlamış, neredeyse yarıya gelmiş, perde kapanmak üzereydi. O da ne? Havaalanı çıkışında tanklar selam çaktı kendisine. Sormuş, hayırdır ne bekliyorsunuz? Gül döktüm yollarına şarkısını bize de mi çalacaksınız demiş. Kendisine yanıt vermişler. Yok efendim, sizin için burada değiliz. Reisi bekliyoruz. Size sıra gelişi oyunun son sahnelerinde. Siz bu aradan sıvışıp bizi bekleyebilirsiniz. Biz sizi buluruz. E şimdi ne olacak dedi yaverine. Herkes oyunun seyirgahında, biz ne yapacağız? Biz nasıl izleyeceğiz? Yaver bu demokrasi havarisi. Canınızı sıkmayın efendim. Bizim başkanın evine gidelim. Manzara güzel, sahneyi o biçim görüyor. Ha bir de canlı olarak televizyondan da izleriz. Çayımızı, kahvemizi de yudumlarız. Olmaz mı? Olur tabii ki olur. Oyun hayli heyecanlı ve hareketli olmaya başladı.
Zat-ı muhterem nefesini tutup izliyor. Bu başarılı olursa, prim yaparsa, hasılat yüksek olursa, oh değmesin keyfime, her şey olurum. Reis bile. Ve bir anda ikinci perde açılıyor. Oyununda, güdümlü halinde, tanklarında, helikopterlerinde, eli silahlı asker ve polislerinde bu oyunda başka bir amaç, güttükleri ortaya koyan bir kişi çıktı. Milli iradenin reisi. Ekranda haykırıyor, biz bu oyunu bozarız diye ve halk sokağa dökülüyor. Kutsal bir görev üstlenerek canını tanklara, toplara, mermilere siper ederek. Hani o hain vardı ya, güllerin çiçeklerin yerine mermi koyanlar. İşte onlar bu milletin silahını bu millete doğrulttular ki iş kazası diye ölenler gerçekten şehit. Paşalar, komutanlar, generaller rol icabı değil, gerçekten gözleri bağlanmış, ölüme götürülmüşler, rehin alınmışlar, Akıncı karargahı üstmüş, oraya gelen siviller de okyanus ötesinden talimatlıymış. Velhasıl kelam, o akşam nasıl bir akşamdı? Tam bugün altı yıl üzerinden geçti ama hala da etkisi geçmiş değil. Kim ne der bilmem. İşin ciddiyeti ve vehameti noktasında o gece yaşananlar darbe girişiminden öte bir cinnet haliydi. Gözü dönmüşlüktü, vahşilikti, insani, vicdani noktası olmadığı gibi akıl yoksunluğu vardı. Beyin kitlenmesi hipnozu. Yoksa bu milletin iradesini temsil eden meclisi bombalayacak, milletvekillerinin üzerine bombalar atacak, sivil halkı kurşunlayacak, tankları insanların üzerinden geçirecek, kendi milletine namlu doğrultup sorgusuz sualsiz elinde Türk bayrağı olan vatandaşını öldürmez. Ve bu insanların hiçbiri Peygamber Ocağı unvanına sahip Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ocağından çıkan subaylar olmaz. Olamaz da. Bu milletin bağrından çıkan, onun besleyip sahiplendiği orduda böyleleri yoktur. Ama acı bir tablo. Ne hazindir ki sızmışlar. Bugün değil, kırk yıldır üreme göstermişler. Peki sadece yargılanacaklar mı? Ya da haklarında açılacak davalarla her şey bitecek mi? Bu millete yaşatılan acılar, kabus dolu zaman dilimi son bulabilecek mi? Evet, bugün altıncı sene devriyesindeyiz. Ki hala bazı davalar sonuçlanmış değil ve hala bu işin birçok kulvarına girilip sorgulanmış değil. Vallahi bu girişimin adı ister paralel olsun, ister bilmem ne olursa olsun. Türkiye'nin demokrasi tarihine bir kez daha pranga atma adına otuz altı yıl sonra yeniden darbe organizasyonuyla milli iradeyi alaşağı etme gayretini yaşattıkları için hukuktan, adaletin önce vicdanlarda ve gönüllerde birer cani olarak mahkum edilmişlerdir. Bir de minnettarlığımız, teşekkürümüz var ki o iki yüz elli bir şehit, iki bine yakın gazi millete Türkiye'nin milli ve yerli olabilme adına ortaya koyulan demokrasi aşkının üstünlüğü. Muhteşem bir destan. Tabi burada milletin lideri olabilme noktasındaki faktörü de unutmamak lazım.
Öyle ya, Türkiye'nin demokrasi tarihinde niceleri şapkalarını alıp gitti, niceleri arka kapıdan kaçtı ve tabii ki baş veren de oldu. Sonuç on beş Temmuz hain darbe girişimi şunu bir kez daha milli iradenin alaşağı edilmesinde hangi hareket olursa olsun, ister askeri, ister sivil, ister başka bir etken ve oluşum her neyse arkasında halkın desteği olmadığı sürece başarıya ulaşması mümkün değil. Evet, bugün hem anmamız var hem de kutlamamız var. Anmamız iki yüz elli şehidimize ve iki binden fazla gazimizedir. Hepsi yüreğimizde, en kalbi duygularla önlerinde saygıyla eğiliyoruz. Kutlamamızsa alçak girişime karşı kahramanca direnen, darbeye darbe yapan halkın destansı duruşudur. Not, bu sorum askıda kalmasın. altı yıldır Tamer'le birlikte soruyoruz. Eğer o akşam darbe girişimi başarıya ulaşsaydı acaba bugün yıl dönümünde kim bilir ne tür kutlamalar yapılmaktaydı? Ülke yönetilemiyor ha? Ülke küresel güç olma yolunda ilerlerken, dünyanın emperyal ülkelerini ve güçlerini emir eri eder noktasına yol yürürken, daha iki gün önce İstanbul'da Tahıl Koridoru zirvesi gerçekleştiren, savaş halindeki Rusya ile Ukrayna yetkililerini bir masada buluşturan, Birleşmiş Milletler'in temsilcilerini de o masada oturtan Türkiye. Ve bu zirveden de dünyayı tahıl yönünde kıtlıktan, sıkıntılardan kurtarma adına kriz çözerek mutabakat sağlayan bir Türkiye'yi dünya gıptayla izlerken, dünya basınının birinci gündem maddesini teşkil edip manşetlere çıkarken ama hala içteki bazı şer düşünce sahipleri Türkiye yönetilemiyor gafletinde ısrarcı. Siz deyin. Günün sözü, bilgi insanı şüpheden, iyilik acı çekmekten, kararlı olmak korkudan kurtarır. Hayırlı cumalar.